Ve arkadaşlar ben hazırlandım. Birazdan test olmaya gidiyorum. Çünkü bugün arkadaşımın nikahı. Bu arada vloguma hoş geldiniz. Bugün arkadaşımın nikah vlogu olacak inşallah. Birazdan ben çıkarım yola. Oradan bir saatlik yolumuz var. Evet, ben teslim oldum arkadaşlar. Şimdi arkadaşımı bekliyorum. Bu arada arkadaşım Dilara'yı da gördüm. O da gelmiş. Evet, hepimiz orada buluşacağız inşallah. Çok sıcak. <laughs> Sıcağı sevmiyorum. Hadi evin geleceksen gel.
Liebes Brautpaar, liebe Trauzeugen, sehr geehrte Gäste, ich begrüße Sie alle ganz herzlich hier bei uns im Standesamt in Wadern, genauer gesagt im schönen Außenbereich hier auf Schloss Dachstein kommt oft noch der Alltag. Die gute Nachricht ist, Liebe hat. Ich frage Sie, Serdar Gültekin, ist es Ihr freier Wille, mit der hier anwesenden Dilara Özpamuk die Ehe einzugehen? So beantworten Sie meine Frage bitte mit Ja.
Ja.
Ich frage auch Sie, Dilara Özpamuk, ist es Ihr freier Wille, mit dem hier anwesenden Serdar Gültekin die Ehe einzugehen? So beantworten auch Sie meine Frage bitte mit Ja.
Ja.
Nachdem Sie beide meine Frage laut und deutlich mit Ja beantwortet haben, erkläre ich Sie nunmehr kraft Gesetz zu rechtmäßig verbundenen Eheleuten. Wenn Sie möchten, dürfen Sie Ihre Eheringe einmal ausziehen. Dann dürfen Sie sich festhalten. Durch ihre Kreisform haben Eheringe keinen Anfang und kein Ende und symbolisieren somit die Ewigkeit der Liebe und Verbundenheit. Und von Herzen nur das Beste. Heute noch eine schöne Feier und alles Gute für die Zukunft.
Hey. Maşallah.
Ben biliyorum onu.
Başka makas getir.
Artık imzayı attım. Bundan sonrası beni ilgilendirmiyor.
Sevgi.
Ha, tamam. Kesecek onu.
Anne onları kesmeden nasıl geçirelim?
Şimdi imzayı attınız.
Dikkat.
Gerisi size kalmış. Makas keser ya da kesmez. O sizin sorununuz.
Saygı.
<laughs> Evet.
Şimdiye kadar iyi kesiyor. Sonunda garanti veremem.
Bak orada senin adın yazıyor Serdar.
Kesmiyor.
Keser keser. Bas bas bas. Cesur ol. Cesur ol. Dilara yanında cesur ol.
Kesmiyor baba.
Korkma.
Zorla zor kestiriyor adam.
Zorla.
Hı?
Zorlan.
Aa doğru. Eller altın ceplere baba.
Evet, Dilara evlendi. Maşallah. Tamam. Arkadaşlar şu an çekimdeyiz. Göstereyim size. Çok güzel bir yer. Konuşun bakalım. Ne hissediyorsunuz?
Frau, du musst noch Leben lang für mich kochen.
Söyleyin. <laughs> Ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyoruz?
Evlendiniz.
Ne düşünüyoruz?
Aber Leben vorbei.
Hiçbir şey değişmedi.
Leben vorbei.
Hiçbir şey değişmedi.
Hiçbir şey değişmedi. Sadece Kütahya'ya gelin geldin.
Ya, aynen. Tek bir imza attım.
Aynen.
Leben vorbei.
İmzayı da güzel atamadım.
<laughs> Ben de bilmiyordum.
Leben vorbei.
Hayat sönmüş güya. Bence yeni başlıyor. Dilara hiç takılma sen buna. Arkadaşlar Burger King'e geldik ve vegimilerimizi yiyoruz. Çok karnım acıktı. Ben yiyorum. Yedik elhamdülillah arkadaşlar. Şimdi Dilara'nın nikah yerine gidiyoruz. Orada artık ne bekliyor bizi bilmiyorum. Ama şimdi yediğim için de çok yorgunum.
Geldik.
Çok yorgunuz ya. Şimdi içeri girelim.
Aber wir sind nur über Land gefahren.
Ha?